Evet, buzdolabımızda ilk önce kaynaklar sökülüyor. Birbirine bağlantı yapılarak 22 gazla tüm borular damar sistemi gibi temizleniyor. İçinden bu yağ çıktı zaten. Şu anda temiz gaz gelmeye başladı. Özel gazla temizleniyor. Sonrasında içinden gaz çıkmadığı için özel bir sıvıyla ultraviyole sıvı basılacak gazla, sonra vanalarını kapatacağız. Ultraviyole ışıkla herhangi bir yerinden gaz kaçağı var mı yok mu onu göreceğiz. Evet, derin dondurucumuzda boruları birbirine bağlayarak R22 gazla içindeki yağ boruyu temizledik. Şu anda vakum yapacağız. Vakum sonrası UV kaçak tespitimiz, sıvımızı basacağız. Sonra gazımızı verip bekleteceğiz bir gün boyunca. Sonrasında UV ışığımızla herhangi bir kaçak var mı yok mu iç kısımlarına, boru sistemlerine UV ışığımızı tutarak kontrolünü gerçekleştireceğiz. Şu anda vakum yapıyoruz. UV kaçak tespit sıvımızı basacağımız yeri açıyoruz ve gazı. Vakum cihazımızda şu anda boru sistemindeki hava komple çekiliyor. Evet, cihazımızın boru sistemini birbirine bağladık. Çıkış yok. Tek bir yerden giriş yaptık. Sistemini temizledikten sonra cihazımıza Brio 7,5 mg UV kaçak tespit sıvısı. Cihazımızın ilk önce sistemine vakum yapıyoruz. Sıvıyı basmak için havayı çekiyoruz. Sıvıyı bastıktan sonra içine tüp yardımıyla havaya da gaz basıyoruz. Basınç görsün diye. Şöyle göstereyim. Zaten yeşil bir sıvı. Işığımızı bir kapatalım. Şimdi elimizde UV fenerimiz var. Altus derin dondurucu. İçine bakıyoruz. Kapkaranlık bir ortamda yaparsak daha iyi olur. Şu şekilde UV fenerimiz var. Fener yardımıyla şöyle yaptığımız zaman kaçıran yerlere yeşil olarak gösteriyor.
Aydınlık bir şekilde zaten görüyorsunuz kaçak olan yerler. Özellikle alt kısmında bağlantı yerlerinde bu şekilde yeşil tarzda kaçak olduğu yerleri gösteriyor. Olmayan yerler zaten bu şekilde, olan yerler yeşil olarak direkt olarak ışıkla kaçak olan yerleri gösteriyor. Cihazımızda bayağı bir kaçağımız mevcut. Bu şekilde testini yapabiliyoruz. Nereden kaçırdığını görmek için. Bu cihazımız zaten birçok yerden kaçırıyor. Maalesef tamiratı mümkün değil.